Evet arkadaşlar, tekrardan merhabalar. Şimdi arkadaşlar bu dersimizde akım geçen telin manyetik alanına bakacağız. Aynı mıknatıslar gibi üzerinden akım geçen bir telde ne yapıyor? Orada bir manyetik alan oluşturuyor. Etrafında dairesel olacak şekilde bir manyetik alan oluşturuyor. İşte bu akım demek aslında ne demektir? Akım demek hatırlarsanız akım birim zamanda geçen yük miktarıydı. İşte o iletken üzerindeki yükler hareket edince hareket eden yük aslında ne yapmış oluyor? Orada bir manyetik alan oluşturmuş oluyor. Yani durgun yükler elektrik alan oluştururken hareketli yükler manyetik alan oluşturur. Şimdi mesela bir telden akım geçiyorsa, atıyorum şu yönde bir giden akımımız var, I akımımız geçiyorsa bu telin etrafında dairesel bir manyetik alan oluyor. Bunu manyetik alan yönü bulurken sağ el kuralı dediğimiz bir kurala göre buluyoruz. Bu kural şu arkadaşlar. Mesela şu kalemi akım geçen tel olarak düşünürseniz sağ elini alıyorsunuz. Tabii kamerada benim gösterdiğim şey sol gibi gözüküyor ama bu sağ eliniz arkadaşlar. Sağ elinizi alıyorsunuz. Baş parmağınızı akım yönünde tuttuğunuz zaman şu büktüğünüz dört parmak bunun etrafındaki manyetik alanın yönünü temsil eder. Yani bu merkezi tel olacak şekilde etrafında şu şekilde dönen bir manyetik alan ne yapacaktır? Oluşturacaktır. İşte bu manyetik alan ne yapıyor? Bu manyetik alan arkadaşlar üç boyutlu. Sonuçta o tel, akım geçen telin etrafında dairesel olacak şekilde. Yani bu telse şöyle etrafında merkezi tel olacak şekilde. Telden uzaklaştıkça şiddeti giderek azalan ve yönü işte şu yöne doğru olan bir manyetik alan oluşuyor. Şimdi arkadaşlar bu manyetik alanı üç boyutlu olduğu için sayfa düzleminde göstermek için ne yapacağız? Bazı işaretler kullanacağız. Bu işaretler nelerdir? Bu işaretler çarpı ve şu nokta işaretidir. Bu çarpı ve nokta ne demektir? Çarpı şu demektir. Sayfa düzleminden içeri doğru olan yönü bu şekilde gösteriyoruz. Sayfa düzlemine dik ve nereye doğru? İçeri doğru olan yönü gösteriyoruz. Nokta ise sayfa düzlemine dik ve dışa doğru, yani bize sayfadan bize doğru olan yönü gösteriyor. Bunu şey olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir çivi olarak düşünün. Mesela şöyle bir çivinin ucu gibi düşünün. İşte şu çivinin arka kısmı düz olan kısmı olsun. Eğer çarpıyı görüyorsan sen çivinin arkasını görüyorsun. Yani çivi şu anda nereye doğru gidiyor? İçe doğru gittiğini gösteriyor. Noktayı görüyorsan nokta da şu çivinin sivri ucu gibi düşünebilirsiniz. Orada da size doğru geliyor. Yani sayfanın dışına doğru. Yani bunu nasıl kullanacağız? Şöyle kullanacağız. Mesela bana dedi ki arkadaşım şöyle bir akım geçen tel var dedi. Bunun manyetik alanı nasıl? Şimdi sağ elimi aldım. Baş parmağımı akım yönünde tuttuğum zaman şu bükülen dört parmağım, yani telin sağ tarafındaki bu bölgede ne yapacak? Sayfanın içine doğru girecek. Yani bu bölgede manyetik alan nereye doğrudur? Sayfanın içine doğru giriyordur. Sonra bu telin şu arka kısmından dönecek. Yani sayfanın iç kısmından ne yapacak? Sayfanın iç kısmından dönecek, gelecek, gelecek, gelecek. Bu tarafa doğru geldi. E burada ne yapacak? Burada sayfadan dışa doğru, yani bize doğru çıkacak. Sayfadan dışa doğru olduğu için bunu nokta olarak göstereceğiz. Telin bu tarafta sayfanın dışına doğru diyeceğiz. Ve ne yapacak? Bu şekilde dairesel bir yol izleyecek. Ha sadece burada mı var? Yok. Mesela daha uzakta da var mı? Evet, daha uzak. Burada da sayfanın içine doğru girecek. E, telin arka kısmından dönecek. E, burada sayfanın dışına doğru çıkacak ve bu şekilde merkezi tel olacak şekilde telden uzaklaşan daireler şeklinde o telin etrafında ne oluşacak? Bir manyetik alan oluşacaktır.
Peki bu manyetik alan, yani bir noktadaki manyetik alan neye bağlıdır? Bir, e, akımın şiddetine bağlıdır. Yani buradan geçen akımla nasıl orantılıdır? Doğru orantılıdır. Bir de o noktanın tele olan şu dik uzaklığıyla nasıldır? Ters orantılıdır. Yani telden uzaklaştıkça manyetik alan şiddeti ne yapacaktır? Giderek azalacaktır. Bunun şöyle bir formülü vardır. Şimdi formüle girip hesaplamalara girmiyoruz normalde. Formül de şudur. iki K çarpı I bölü D'dir. Buradaki iki bildiğimiz iki K işte ortamın manyetik geçirgenine bağlı olan bir sabittir. bir bölü işte dört pi epsilon sıfır dediğimiz bir sabittir. I akımdır. Yani sen neyi bileceksin? Akımla doğru orantılı olduğunu. D de o noktanın tele olan dik uzaklığıyla ters orantılı olduğunu bilmen gerekiyor. Peki manyetik alan nasıl bir büyüklük? Vektörel. Tabii ki işte burada yönleri gösteriyoruz vektörel olduğu için. Birimi nedir? Birimi arkadaşlar Weber bölü metrekaredir veya Tesla'dır. Manyetik alan birimi olarak Tesla'yı veya Weber bölü metrekareyi ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. İşte mesela şöyle burası sayfa düzleminin içe doğru, bu da dışa doğru olduğu gösteriyor. Mesela şekle baktığımız zaman şu birinci telimize bakalım. Şuradaki akım geçen bir telimiz var. E buradan geçen akım nereye doğru gidiyor? Aşağı doğru gidiyor. Ne yapacaksın? Sağ elini alacaksın akım aşağı doğru gittiği için. Sağ elin baş parmağını akım yönünde, yani aşağı doğru tuttuğun zaman o telin, işte bana göre şu anda sol taraf oluyor. Size göre artık sağ taraf gibi gözükecek kamerada büyük ihtimalle. İşte o kamerada şimdi görüntüler ters olduğu için arkadaşlar şaşırmayın. Siz kendiniz o sayfa düzleminde deneyin. Baş parmağınızı akım yönünde tutunca telin işte sol tarafında dört parmak sayfanın içine doğru girecek. Yani şu bölgede manyetik alan sayfanın içine doğru giriyor. Telin arka kısmından dönüyor. Bu taraftan ise ne yapacak? Dışa doğru çıkacaktır. Burada ise dışa doğru çıkacak. Ve bu şekilde yoluna ne yapacak? Devam edecek. Mesela şu akım geçen tele baktığımız zaman e bunun manyetik alanı nasıl? Bu sefer akımımız nasıl geçiyor? Telimiz şöyle yatay bir düzlemde geçiyor. Sağ elini aldım. Baş parmağını akım yönünde tuttun. Şimdi arkadaşlar baş parmağını akım yönünde tutarsan bu şekilde de tutabilirsin. Veya işte baş parmağını akım yönünde gelecek şekilde tutarsan şu şekilde de tutabilirsin. İşte hangi şekilde tuttuğun neye bağlıdır? Şöyle. Mesela diyelim ki şu akım geçen telimiz olsun, şu kalem. Bu kalemin gösterdiği yön akım yönü. Sen elini bu şekilde tuttuğun zaman, baş parmağını akım yönü tuttuğun zaman dikkat edersen o dört parmak neyi gösteriyor? Telin, şu telimiz baş parmak düzlemi olduğu için telin üst bölgesini gösteriyor. Üst bölgesinde manyetik alan sayfanın ne yapıyor? Dışına doğru çıkıyor. Eğer sen bu şekilde tutarsan, yani baş parmağını bu şekilde tutarsan, o zaman baş parmağımız akım geçen teli gösterdiğimiz için dört parmağımız nerede? Dört parmağımız telin alt bölgesinde. Yani bu sefer alt bölgedeki yönü gösteriyor. Yani telin alt bölgesinde ne yapacak? Telin alt bölgesinde sayfanın içine doğru girecek. Dönecek, gelecek, telin üst bölgesinde sayfadan dışarı doğru çıkacak ve bu telin etrafında şöyle dairesel ne yapacak? Dairesel bir manyetik alan izleyecek. Peki şöyle bir akım geçen tel varsa, e bu ne demek? E diyor ki adam I dedi. Yani akım dedi. Ama neyi gösterdi? Bu yön neydi? Sayfanın içine doğru. Yani diyor ki bu sefer bizim akımımız nasıl? Şöyle sayfanın içine doğru giden bir tel. O zaman baş parmağımız akımı göstereceği için baş parmağımızı şöyle sayfanın içine doğru tuttuğumuz zaman şu bükülen dört parmak bunun etrafındaki manyetik alanı gösterecek. Yani bunun etrafındaki manyetik alan ne olacaktır? Akım içe doğru olduğu için manyetik alan bu şekilde etrafında dairesel, şöyle dairesel bir şekilde manyetik alan dönecektir. İşte yönü nereye doğru? Yönü şöyle saat yönünde ne yapıyor? Saat yönünde dönen bir manyetik alan var.
İşte manyetik alan buradaki çemberlere teğettir. Nasıl çembere teğettir? Şunu demek istiyoruz arkadaşlar. Mesela tam şu noktadaki manyetik alan soruyor ya. O noktada bir yarıçap çizersen manyetik alan işte o çembere teğet nereye doğru olacak? Şu anda sağa doğru olacak. Atıyorum şu noktayı sorduysa e, oradan yarıçapa dik çembere teğet olacak şekilde buraya doğru. İşte bu noktada manyetik alan yarıçapa dik aşağı doğru. İşte şu noktadaki manyetik alan yarıçapa dik o çembere teğet olacak şekilde işte sola doğru. Şuradaki manyetik alan işte yarıçapa dik nereye doğru? Yukarı doğru olarak gösterebiliriz. Mesela bize I akımını şöyle verdi. Yani ne demek istiyor bu? Sayfanın dışına. Yani nasıl sayfanın dışına? Demek ki oradaki akımımız sayfadan bize doğru geliyor. Yani baş parmağımız akımı gösterdiği için baş parmağı şöyle sayfadan dışa kendine doğru çevirdiğin zaman şu bükülen dört parmak bunun etrafında neyi gösterecek? Manyetik alanı gösterecek. İşte bunun etrafındaki manyetik alan ne yapıyor arkadaşlar? Bunun etrafındaki manyetik alan şöyle dairesel bir yol izliyor. E yönü, e yönü dört parmağın gösterdiği yönde. Yani şu saat yönünün neresine doğru? Saat yönünün tersine doğru. Şu yöne doğru dönen manyetik alan var. Ha tabii bize hangi noktayı sorduğuna göre yönü ne yapar? Değişir. Çünkü ne olacaktır? Atıyorum şu noktada manyetik alanımız e, o yarıçapa dik olacak şekilde nereye doğrudur? Yukarı doğrudur. Atıyorum şu noktayı sorarsa o yarıçapa dik olacak şekilde buradaki manyetik alanımız bu yöne doğru olacak. İşte şu noktayı sorarsa burada yarıçapa dik olacak şekilde ne yapacak manyetik alanımız bu yöne doğru olacak. Burada yarıçapa dik olacak şekilde manyetik alan bu. Yani manyetik alan bunun etrafında ne yapıyor? Dairesel bir şekilde yol izlemiş oluyor. Manyetik alan yönü ve şiddetiyle ilgili matematiksel işlemlere girmez. Yani size verdiğim o formül iki K çarpı I bölü D'yi hani matematiksel olarak işleme girmeyeceğiz. Biz sadece neyi bileceğiz? Oradaki manyetik alan şiddetin akımla doğru, tel olan uzaklıkla ters orantılı olduğunu bileceğiz. Bir de yönünü bulmayı bileceğiz. Şimdi elektromıknatıs dediğimiz bir olay vardır arkadaşlar. Bir tane demir çekirdeğin etrafında telleri sararız ve o telden akım geçirdiğimiz zaman o akım geçen tel etrafında bir manyetik alan oluşturur. Yalnız mesela şöyle bir üreteç olduğunu düşünün. Bu üreteç ne yapar? Hangi yönde akım üretiyor? Artıdan eksiye doğru. Üreticinin ürettiği akım artıdan geldi. Buraya doğru gitti. Eksiye doğru. E sardığımız için bu akım ne yapıyor? Dikkat et. Önden arkaya doğru gidiyor. Arkadan dolanıyor ve şu yönde bir akım geçiyor. Şimdi burada akım geçen bir tel olduğu için bu akım geçen telin etrafında oluşturduğu bir manyetik alan var mıdır? Vardır. Bu manyetik alan yönünü bulurken de ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine sağ el kullanıyoruz. Ancak burada dikkat edin. Normalde sağ el kuralda baş parmak akımı şu dört parmak manyetik alanı gösterirdi. Ancak burada akım ne yapıyor? Akım burada dönüyor. Dairesel yol izliyor. E bizim baş parmağımız düz. Daire şeklini alamıyor. O yüzden dairesel yol izliyorsa burada şunu kullanıyoruz arkadaşlar. Daire şeklini alan parmaklarım dört parmağım olduğu için dört parmağı akım yönünde tutuyoruz. Baş parmak bu sefer manyetik alanı gösteriyor. Yani akım düz bir yol izliyorsa, düz bir telden gidiyorsa baş parmak akımı. Akım dairesel bir yol izliyorsa dört parmak akımı gösteriyor.
Dört parmağı akım yönünde tutup şöyle önden arkaya gidecek şekilde o deyim akımı, akım geçen telleri sardım. Baş parmağım nereyi gösterdi? Baş parmağım şu tarafı, sol tarafı gösteriyor. Demek ki bunun manyetik alanı, o bölgenin içindeki manyetik alan nereye doğru? Sola doğru. Tabii buradaki manyetik alan ne yapıyor? Manyetik alan buradan o bobinin içinden sola doğru gidiyor ama buradan dışa doğru çıkıyor o manyetik alan çizgileri. Oradan çıkan manyetik alan çizgileri kapalı bir eğri olduğu için oradan dönüyor, geliyor. Burada da ne yapıyor? Burada da içe doğru gidiyor. Sonuçta bunların her biri kapalı bir eğri sonuçta. Manyetik alan bir başlangıç bitiş noktası yoktur. Peki bu manyetik alan çizgisine bakınca bu manyetik alan çizgisi neyin manyetik alan çizgisine benziyor? Aa, mıknatısın manyetik alan çizgisine benziyor. N'den çıkardı, S'e giderdi. İçeride de S'ten N'e doğru devam ederdi. İşte onun için bu demirin etrafına tel sardığım zaman, akım geçirdiğim zaman o ne yapacak? O bir mıknatıs özelliği gösterecek. Bir mıknatıs gibi davranacak. Ve o manyetik alan çıktığı bölge mıknatısın N kutbu, girdiği bölgede S kutbu olacak şekilde şöyle bir ne olmuş olacak? Bir mıknatıs görevi görecek. İşte bu mıknatısa biz ne diyoruz? Elektromıknatıs diyoruz. Şimdi arkadaşlar bu mıknatısın çekim kuvveti, yani oluşturduğu manyetik alan şiddetine bağlıdır. Bunun manyetik alanda şöyle bir formülü vardır. Formülü bilmemize gerek yok. Müfredatımızda yok formül ama formülümüz şu. dört K P I N bölü L. Şimdi bunun Türkçe meali ne? Bizim bilmemiz gereken nokta ne? Şu. Buradaki dört bildiğimiz sayı. K ortam manyetik geçirgenliği. P işte P biliyorsunuz. I ne? I akım. Yani neye bağlıdır? Buradaki mıknatısın çekim kuvveti buradaki geçen akıma bağlıdır. Yani akım şiddetini sen arttırırsan daha güçlü bir mıknatıs özelliği gösterecek. Daha büyük bir manyetik alan oluşturacak. N dediğimiz nedir? N dediğimiz sarım sayısıdır. Sarım sayısı. Yani o telin etrafına yaptığım sarımların sayısıyla alakalıdır. L dediğimizde sarım uzunluğudur. Sarım uzunluğu. Yani neresi? Şu mesafedir. Sarımları yaptığımız o uzaklıktır. L dediğimiz budur. Dolayısıyla arkadaşlar burada önemli olan aslında M veya L değil. Nedir? M bölü L oranıdır. Niye? Şimdi mesela ben burada sarım sayısını arttırırsam manyetik alan şiddeti artar mı? E evet hocam, formülde var. N artarsa manyetik alan artar. Hayır, manyetik alan artmaz. Ben bu sarımların sayısını arttırırsam aslında sarım uzunluğunu da ne yapmış olurum? Arttırmış olurum. Yani bunun etrafında teli sardım, sardım, sardım. E sarmaya devam ettikçe, N arttıkça aslında o sarımları yaptığım mesafe L de doğru orantılı artıyor. Onun için bizim için önemli olan aslında N L değil, M bölü L oranıdır. E, M bölü L ne hocam? Birim uzunluğa düşen sarım sayısı. Yani veya sarım sıklığı. Yani şu sır, e, sarımlar arasındaki A dediğim mesafedir. Dolayısıyla manyetik alanı güçlendirmek için aynı uzunluğa daha çok sarmak lazım. Yani sarımlar birbirine daha sık sık yapmak veya üst üste sarmak lazım. Dolayısıyla işte burada önemli olan birim uzunluktaki sarım sayısını ne yapmaktır? Arttırmaktır. Peki arkadaşlar ne var? Bir de dünyamızın manyetik alanı var. Şimdi dünyamızda ne yapıyor sonuçta? Pusula dediğimiz şey nedir? Pusula dediğimiz aslında nedir? O da bir mıknatıstır. Sonuçta sen o pusulaya baktığın zaman pusulanın içinde ne var? Yine bir mıknatıs var. Onun yine bir N kutbu var. Bir de neyi var? S kutbu var. Ve pusulayı nereye döndürürsen döndür ne yapıyor? Hep kuzey güney doğrusunu gösteriyor. İşte N kutbu ne yapıyor? Hep kuzeyi gösteriyor. S kutbu güneyi. Niye?
E çünkü o pusulaya kuvvet uygulayan başka bir mıknatısın etkisi altında. Kimin mıknatısı? O mıknatıs kim? E dünya. Yani dünya da bir mıknatıs gibi davranıyor ve dünyanın da oluşturduğu bir manyetik alan var. İşte bu dünyanın manyetik alanı kullanarak işte biz yön tayini yapıyoruz. O pusulaları kullanarak yönümüzü tayin edebiliyoruz. Veya göçmen kuşlar aynı şekilde işte güzergahlarını o dünyanın manyetik alanından yararlanarak ne yapıyor? Bulmuş oluyor. Veya kutup ışıkları dediğimiz auralar vardır. Kuzey, kuzey ve güney kutbunda oluşan. O auralarda nedir işte? İşte güneşten güneş patlamalarına gelen yüklü tanecikler dünyanın manyetik alan etkisiyle ne yapar? O kutupların çekim kuvveti fazla olduğu için, o yüklü, hareket eden parçacıklar yüklü oldukları için, onlar da bir mıknatıs özelliği gösterdiği için o kutuplarda yoğunlaşır ve orada kutup ışıkları dediğimiz ışıklar oluşturur. Peki dünyanın manyetik alan yönü ne? E bir kere şöyle düşün. Bizim dünya üzerinde olan pusulamız her zaman en kutbu nereyi gösteriyor? En kutbu her zaman kuzey kutbunu gösteriyor. S kutbu nereyi gösteriyor? Güneyi gösteriyor. Sonuçta sen pusulaya baktığın zaman ne olacaktır? E diyeceksin en kuzeyi gösteriyor, S güneyi gösteriyor. Dolayısıyla dünyanın manyetik alanı da o zaman hocam en kuzey, S kuzey, o zaman kuzeyden güneye mi doğru mu? Hayır, tam tersi. Niye? Çünkü bizim elimizdeki pusulanın eni kuzeyi gösteriyorsa demek ki kuzeyde ne yapıyor? Zıt kutup vardır. Yani dünyanın manyetik alanı sanki dünyanın içine konulmuş çok güçlü bir mıknatıs gibi düşünürsen, e, dünya üzerindeki küçük mıknatısların en kutbu kuzeyi gösterdiğine göre kuzeyde bunu çeken ne vardır? S vardır. En, S kutbu da güneyi gösterdiğine göre o zaman güneyde de S kutbunu çeken N kutbu vardır. Yani dünyanın manyetik alanı nasıldır? Dünyanın manyetik alanı tam tersi. Güneyden kuzeye doğrudur. Güneyden kuzeye doğru olacaktır. Ki o dünya üzerindeki mıknatıslar da o manyetik alanın etkisiyle işte kuzey güney doğru gösteriyor. Yani ben size şöyle diyeyim. Özetleyeyim arkadaşlar. Arkadaşlar dedim bir tane mıknatıs var. Bu mıknatısın işte ne yapıyor? N kutbu burayı gösteriyor. S kutbu burayı gösteriyor. E bu mıknatısın bu şekilde durmasını sağlayan, nasıl çevirirsem çevireyim hep bu yöne doğru dönüyor. Durmasını sağlayan büyük bir mıknatıs var desem. O büyük mıknatısın N kutbu nerededir, S kutbu nerededir dersem. E dersin ki e hocam bunun N kutbu yukarı doğru çekildiğine göre demek ki yukarıda bunu çeken S vardır. S kutbu aşağı doğru çekildiğine göre demek ki aşağıda bunu çeken N vardır. İşte dünyayı bu şekilde düşünün. Yani dünyanın manyetik alanı büyük bir mıknatıs gibi düşünürseniz dünyayı. N kutbu güneydedir, S kutbu kuzeydedir. Onun için coğrafi güney kutbu dediğimiz, yani aşağıdaki güney kutbuna manyetik kuzey deriz. Çünkü o büyük mıknatısın dünyanın içindeki kocaman bir mıknatıs gibi kabul edersek dünyayı, o ne yapacaktır? O mıknatısın N kutbu aşağıda olduğu için manyetik kuzey denir coğrafi güneye. Mesela coğrafi kuzey kutbuna, yani bizim bildiğimiz coğrafi kuzey kutbuna da orada büyük mıknatısın S kutbu olduğu için manyetik güney kutbu ismini kullanabiliriz arkadaşlar. Dünya coğrafi kutuplar, manyetik kutuplar aslında çakışık değildir arkadaşlar. Yani o mıknatısın, o pusulanın gösterdiği kuzeye doğru, yani mıknatısın kuzeyi nereye gösteriyor? Bu yönü gösteriyor. O zaman sen onun gösterdiği o kuzeye doğru yürürsen aslında gerçek kuzeye gitmiş olmazsın. Coğrafi kuzey kabul ettiğimiz coğrafi kuzey kutbuna gitmezsin. Arada işte on bir buçuk derecelik bir eğim açısı, fark açısı vardır.
Dolayısıyla işte coğrafi kuzey kutbuyla işte manyetik güney kutbu arasında bir hafif de olsa bir on bir buçuk derecelik fark vardır. İşte gemiler, uçaklar rotalarını belirlerken o aradaki açı farkını dikkate alarak yönlerini yaparlar. İşte bu açıya sapma açısı diyoruz.